Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. E, bugünkü videomuz arkadaşlar, e, bilgisayarım çok iyi e, ama oyunlarım kasıyor diyen arkadaşlarımız oldu yorumlarda ki bu sorunu yaşayanlardan birisi de bendim. E, bunu inşallah çözüme kavuşturacağız ki öncelikle videonun şöyle bir açıklamasını yapayım. Hani videomuz e, bir ana olmak üzere hani iki sorunun çözümü diyebilirim. E, diğer çözümümde hani ana sorunun çözümü olarak da bir de Nvidia ve diğer e, ekran kartlarının güncellemesini içermekte. E, nasıl diyeyim ben sizlere? Ben de bu sorunu bir iki gün önceye kadar yaşıyordum. Hani bilgisayarımın özellikleri iyi diye düşünüyorum. Ama e, mesela pes iki bin on altı gördüğünüz üzere kasıyor. Hani e, düşük modda çalıştırmak zorunda kalıyordum. Ki daha sonra e, araştırmalarım çerçevesindeki yorumda da bunu söyleyen arkadaşlar olduğu için birazcık daha üstüne düştüm. Araştırmalarım çerçevesinde hani bunun ekran kartına bağlı olabileceğini düşündüm. Ki internette de bunu yazanlar var. E, o yüzden ben bilgisayarım iyi ama oyunlarım kasıyor diyenleri ekran kartlarını güncellemeyi öneriyorum. Ki şimdi ben sizlere hemen bunu göstereceğim arkadaşlar. Ee, bu sorunu daha farklı şekilde çözmeyen arkadaşları da gördüm internette. Mesela bir program yüklüyorlar, bir şey yapıyorlar ama bilgisayarın doğasını bozmak diyorum ben bunu arkadaşlar. Hani yine size kalmış. Ee, o şekilde de çözebilirsiniz ama en azından bu çözümü de bir dinlemenizi istiyor, isterim şahsen. Hemen başlayalım. Mesela öncelikle e, nereden anlayabiliriz ekran kartımız güncel mi değil mi ki bu çok önemli bir mevzu. E, çünkü benimki yani bayağı bir önceki sürmüş. Bundan dolayı çok değişik bir etki yarattı. Hemen başlıyorum. Fazla uzatmak istemiyorum. Nvidia deneyim sağ tıkladıktan sonra Nvidia e, veya sizde A M D olur. Denetim masası diyoruz mesela. Şimdi ne yapalım? Açılsın bir bakalım. Şimdi öncelikle bir kere banko bir sistem bilgileri diyoruz. Niye diyoruz? Burada gördüğünüz üzere sürücü sürümü diyor. Arkadaşlar olay burada bitiyor. Yani bunu Nvidia'nın sitesindeki tarattığımız ve bulduğumuz ekran kartıyla sürümü karşılaştırdığımızda sürümüz, sürümümüz, sürücümüz güncel mi değil mi anlıyoruz. Hemen internetimizden Nvidia'nın internet sitesine giriyorum ki bunu yorumda da ben size e, linkini belirteceğim. Ne yapıyoruz? Otomatik manuel aramamız var. Hani manuel aramamız için Java gerekli diyor ki ben buna hiç uğraşmadım. Ne yapıyoruz mesela? Ee, burada yazıyor.
GeForce G T, G T nasıl okunuyor bilmiyorum. Ama gördüğünüz üzere GeForce mesela kaç serisi? altı yüz otuz M. Kaçıncı seride olur bu? Mantıklı olarak altı yüz M seri. Notebook diyorum. Ve daha sonra ne yapıyorum? E, ürüne de GeForce, e, G T altı yüz otuz M'e basıyoruz. Daha sonra bak hemen şurada işletim sistemimiz yazıyor. Windows on Home. Buradan bakalım bir en üstte olması gerekiyordu. Evet, şunu altmış dört bite tıklıyoruz. Turkish aramaya başla dedikten sonra bize, e, programımızı, yani yüklememiz gereken bilgisayarımı, bilgisayarımıza uyumlu olan sürücüyü söylüyor. Ki şu an yeni bir şey keşfettim. Hatta benim bilgisayarımın da, yani daha iki gün önce yaptığım, güncellediğim şey yine bir güncelleme gelmiş. üç yüz elli megabayt. Ben bunu indire durayım ama ben bir daha güncellediğim için hani bu video sonuna kadar inmez büyük ihtimalle. Ben size yolunu göstereyim ki daha sonra bunu indirdikten sonra zaten yönergeleri tamamladığınızda tamam, evet, geç, yap, yükle, zaten sisteminizi kontrol ediyor arkadaşlar. Daha sonra da sonunda bakın hani normalde benim şöyle GeForce şöyle bir menü geliyor artık, hani güncelleme yaptıktan sonra böyle yeni bir menü. Oyun menüsü oluşturmuş mesela Nvidia. Ki sağlam bir ekran kartı zaten, bunu da yapması gerekiyordu ki benimki cidden çok eksik kalmış. Çok şükür yeniledim. Ama bir daha yenilerim ki videonun sonuna indirmez herhalde bunu. Ee, şimdi şu bir açılsın. Ben size bir menüsünü göstereyim. İnşallah. Nerede o? Nerede? Evet, gördüğünüz üzere. Mesela bak burada hemen size oyunları taratıyor. Sürücülerim, sistemim vesaire her şeyini taratıyor. Yani mükemmel bir şey. Mesela ayarları buradan sana değiştiriyor. Tam, yüksek, kalitesini istediğin gibi değiştirebiliyorsun. Ee, mesela uygula dedikten sonra zaten buradan başlatabiliyorsun. Oyunu da bu şekilde arkadaşlar. Yani ben direkt sorunu buna bağladım. Hani, e, şundan korkmayın sakın ha. Hani internetten bir şey yükledim. Nvidia'yı e, yükledim, acaba hani doğru olacak mı, uyumlu olacak mı? Zaten bu açıldıktan sonra direkt olarak size yönergeleri belirtiyor. Sistemle uyumlu mu değil mi kontrol ediyor ki ayrıca yok öteki sürücümü kaldırmam gerekiyor mu gibi şeyleri sakın düşünmeyin. Direkt olarak bunu yapmanız yeterli diyorum size. Daha sonra herhangi bir sorunuz, başka bir sorununuz olursa yorumlara yazmanızı bekliyorum ve bir şunu rica ediyorum sizden. Hangi tür videolar çekeyim? Bir dakika. Hangi tür videolar çekeyim? Hani şunu çek, bunu çek. Hani önerilerde bulunmanızı istiyorum ki kanalı geliştirmek istiyorum. Hani küçük bir kanal, bunu kabul ediyorum. Ama geliştirilebilir sonuçta. Ee, bu şekilde ben teşekkür edeyim size ve iyi günler diliyorum.